ikinci durağı olan bugün Şanlıurfa'dayız. Dokuz gün sürecek olan etkinliklerimizi bugün itibariyle başlatmış bulunuyoruz. Artık Urfa dünyanın en büyük ve en kapsamlı festivalini bu büyük markanın bir parçası. Hayırlı olmasını diliyorum. Festivalimizin hem sosyal ve kültürel anlamda hem de şüphesiz turizm noktasında şehrimize çok ciddi faydalar sulacağına inanıyorum. Şanlıurfa'nın somut ve soyut çok özel değerleri bünyesinde barındırdığını hepimiz biliyoruz. Burası peygamberler diyarı. Her bir zerresinde çok derin, çok zengin bir maneviyat var. Sadece bu yönü bile Urfa'yı ayrıcalıklı bir yer yapmaya yetiyor aslında. Ama sahip oldukları burada bitmiyor tabii ki. Göbekli Tepe ile ortaya çıkan ve insanlık tarihine dair kabulleri değiştiren muazzam bir arkeolojik zenginliği de var Şanlıurfa'mızın. Biz bu zenginliği uluslararası ölçekte yürütülen dünyanın en saygın ve kapsamlı arkeolojik projelerinden biri olan taş tepeleriyle gün yüzüne çıkarmayı sürdürüyoruz. Rahatlıkla söyleyebilirim ki Şanlıurfa şu anda dünya neolitik çağ araştırmalarının da merkezidir. Sesin, sazın ve sözün meclisi sıra geceleriyle kulaklarımızın ve gönlümüzün pasını alan özgün bir müzik kültürü. İsotundan mırrasına, kebabından bostanasına eşsiz bir mutfak. Cülhacılıktan bakır, gümüş ve taş işçiliğine köklü zanaatlar. Dünyanın en eski heykeli olan balık Göl heykelinden Amazon kraliçelerinin mozaiklerine, kale, kilise ve camilerden konak ve besten ve destenlerine uzanan kadim bir tarih, kültür ve sanat. Şanlıurfa'nın sahip olduklarını anlatmaya başlarsak muhtemelen sonunu getiremeyiz diye düşünüyorum. İşte Türkiye Kültür Yolu Festivali ile sözün yanına eylemi, etkinliği ve etkileşimi de katarak bu toprakların mirasını bütün yönleriyle tanıtılmasını, yaşatılmasını, anlatılmasını ve anlaşılmasını sağlıyor olacağız. Bunun yanında uluslararası sanat ve kültür etkinliklerinde Urfalılarla, Urfamızla buluşturacağız. Yine yakın sanatçımızın katılacağı festivalde 300'den fazla etkinlik düzenlenecek. Bu etkinlikler Şanlıurfa'nın farklı yönleriyle öne çıkmasını sağlamak üzere belirlenmiş 40 farklı noktada gerçekleştirilecek. Şanlıurfa Arkeoloji Müzemiz bu mekanlardan biri ve fotomaraton etkinliği de festivalimizin başlangıç etkinliğidir. Fotoğraf sanatına gönül veren ve festivalimize katılım sağlayarak Şanlıurfa'nın tarihini, kültür ve sanatını karelerinde ölümsüzleştirecek olan bütün sanatçılarımıza şimdi de teşekkür ediyor, başarılar diliyorum. Müze Meydanı Festivalimizin ana sahnesine de ev sahipliği yapıyor olacak. Semi Cenk, Merve Özbey, Berdan Mardini, Tuğba Uğur Işılak, Yavuz Bingöl, Ferhat Göçer, Gökhan Tepe ve Sinan Akçıl gibi Türk müziğinin farklı dallarında halkımızın gönlüne taht kurmuş isimler burada konser verecektir. Tabii farklı mekanlarda kurduğumuz sahnelerle beraber halk müziğinden Akdeniz ezgilerine, senfonik müzikten tasavvuf musikisine, çocuk ve gençlik korosu dinletilerinden Urfa Sıra Gecesi'ne kadar her namenin kendine yer bulduğu bir müzik şelenini burada hep birlikte yaşayabiliriz. Herkese bu etkinlikleri itinayla takip etmelerini özellikle tavsiye ediyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye Kültür Yolu Festivali kültür ve sanatın ulusal ve uluslararası renkleriyle bir araya getirdiği önemli, geleneksel ve gelenekselle moderni de harmanlayan bir bütün olarak hepsini bir arada sunabilen muazzam bir vitrin. Müzik bu çeşitliğin bir ayağı ise sergilerimiz bu yönümüzü çok estetik bir şekilde ortaya koyan diğer saç ayağımız. Urfa'da da bunu tecrübe edeceğiz heykellerden fotoğraflara, hat sanatından dijital yerleştirmelere, sanatın geçit töreni diyebileceğimiz birçok farklı sergide sanat severleri ağırlıyor olacağız. Elbette sanatın bağımlısı olan sanatçıları halkımızla bir araya getirmek, sanata ilgi duyanlar, merak edip öğrenmek isteyenler için fırsat sunmak çok çok değerli. Yeşilçam'ın duayen isimleri Hülya Koçik, Türkan Şoray ve Serdar Gökhan, yazar, yönetmen ve yapımcı kimliğiyle Türk sinemasına yeni bir soluk kazandıran ve ödüllerle başarısını taşlandıran Derviş Sahim burada olacak. Ünlü fotoğraf sanatçısı Manolis Metsakis'i, Suzan Kardeş, Şora Uzun, Mehmet Akif Ersoy ve Ömer Başdoğan gibi sahnelerden, ekranlardan ve sosyal medya kanallarından halkımızın sevgi ve beğenisini kazanan isimleri de Urfalılarla buluşturuyor olacağız saydığım bu çok değerli sanatçılar katılacakları söyleşiler vesilesiyle sanatseverlerle bilgi ve deneyimlerini paylaşacaklar. Ayrıca sanata gönül veren gençlerimiz için yönetmenlik, senaryo yazımı, tiyatro ve okuma atölyeleri düzenleyeceğiz. Yarın sanatçılarına bir yol, bir kapı açmayı bu vesileyle umuyoruz. Söyleşiler noktasında bir de özel parantez açmak istiyorum. Nihat Hatipoğlu, Fırat Türkmen ve Ahmet Fesçioğlu peygamberler diyarında sohbet meclisi kuracaklar. Bütün halkımız dosta doğru meclisine bu gönül sofrasına davet eder. Son olarak bugün Neolitik insanın izinde 12 bin yıllık hikaye Sefertepe'den taş Taştepe'ler yürüyüşü etkinliğinin düzenleneceğini hatırlatmak istiyorum. Sefertepe'den Tepe'ye kadar 30 kilometrelik bir parkur hazırladık. Neolitik döneme ait 12 kaza alanını kapsayan bu rota, Neolitik insanların izlerini takip etmek isteyen yerli ve yabancı misafirlerimiz için eşsiz bir deneyim sunacak. Şanlıurfa'ya da benzersiz bir turizm rotasını kazandırmış oluyoruz. Tabii vurgulanması gereken daha birçok etkinlik var. Geleneksel sanatlar, tiyatro ve opera temsilleri, çocuk etkinlikleri, lezzet durakları solo Türk'ün muhteşem gösterisi. Ama hepsini burada anlatmamız mümkün değil. Vatan bitsin. Vatandaşlarımız kültüryolufestivali.com adresinden bütün etkinlik detaylarına ulaşabilirler. Ancak ben konuşmamı noktalamadan önce Filistin adı, Filistin çatısı altında gerçekleştirilecek olan etkinliklere özellikle dikkat çekmek, halkımızı bunlara özellikle davet etmek istiyorum. Elbette Filistin'de yaşanan insanlık suçunu unutmamız imkansız. Şanlıurfa Kültür Yol Festivalimizde Filistin'de yaşananların daha iyi anlaşılabilmesi için özel bir çaba gösterdik. Bu kapsamda Filistin'i büyük usta karikatürist Naci El Ali'nin hanzalasını ağırlıyor olacağız. Şair Nabi Kültür Merkezi'nde Filistin Mücadelesi İnsanlığın Evrensel Yıkımı sergisi olacak. Ve 2021 yılında aramızdan ayrılan değerli sanatçılarımız Şafak Tavkul'un Why? Neden? isimli animasyon yapımı da ilk kez yine festivalimizde gösterilecek. Değerli basın mesutları, kıymetli misafirler, bu duygu ve düşüncelerle konuşmamı noktalarken katkı ve destekleriyle festivalimizin gerçekleşmesinde büyük pay sahibi olan Bekir Bakanımıza, Şanlıurfa Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Şanlıurfa'daki turizm paydaşlarımıza, Ayrıca katılımlarıyla festivalimize anlam ve değer katan bütün sanatçılarımıza şükranlarımı sunuyorum. Siz kıymetli basın mensubu arkadaşlarıma ilgi ve katılımınız için canı gönülden teşekkür ediyorum. Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin Şanlıurfa'ya en güzel şekilde hizmet etmesini, şehrimizin bugününe ve yarınlarına katma değer sunmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Evet. Evet.